Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün benim hesabımda. Nerede karakter yok? Evet, görüyorsunuz çok kötü karakterler var. Şimdi karakter kutu açılımı yapacağız. yirmi bir tane, yirmi bir adet yapacağız. Şimdi başlıyorum.
Evet.
Hiçbir bak çıkmadı. Yine çıkmadı bir şey. Dynamite.
Koy buraya, buraya koy.
Yine bir şey çıkmadı.
Üç elmas güzel.
<laughs> Yine bir şey çıkmadı. Evet, mükemmeliz bugün. Evet, süper şimdi. Ve Daryl çıktı. Evet arkadaşlar, Daryl çıkarttık. Evet, devam ediyoruz. Uh. Daryl çıktı. Taktik bu, bak taktik.
Şimdi bir şey çekmiyor.
Videolarıma Daryl çıktı. Evet arkadaşlar, Daryl çıkardık. Evet, boy boy.
Ama bir tanecik.